Hoş geldiniz arkadaşlar benim yeni videoma. Bugün çok değişik ve kötü bir şey yapıyorum herhalde. <laughs> Bu da ablam yüzü göstermiyor makyajsız olduğu için. Ablam konuştuğu çocuğa yazıyorum. Ee, ama şeyi yazıyorum. Şu Shawn Mendes'in I Can Treat You Better şarkısı var ya. Onu Türkçe'ye çevirip ona yazdım. Şu an o geri
Cevap verdi.
cevap verdi. O cevap verme, vermeyecek sanmıştım da ama vermiş.
Evet.
O yüzden şimdi e, <laughs> evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Şu an bakıyoruz, bakacağız. Ve devam ediyoruz. He, bu arada çocuk hemen ablama gidip şey yapmış. S S atmış benim yazdıklarıma. <laughs> Tamam. Ee, şeyi, şeyi açsana şarkının devamını.
Ne? He. Tamam, gir.
Tamam.
Ne yazdı?
Peki bundan ne çıkartmalıyım peki? He, bundan ay konuşamadım ya. Bundan ben bundan ne çıkartmalıyım peki? Oha.
Tamam. Ee, şey şey yaz, bekle. Hmm. Sen nereye kadar yazdın?
Ee, biliyorum ki sana onun, onun biliyorum ki sana onun sana davrandığından daha iyi davranabilirim. Ya.
Ve sen de her erkek gibi bir ee,
Ve sen de
bir hanımefendi <laughs>
ve sen de her erkek gibi e, benim kız.
Ha, bunları okumadın kız. Aa, zaten gösterir, tamam. <laughs>
<laughs> Ve sen de her erkek gibi. Evet.
Ee, benim gibi bir kız hakkı diyorsun.
Ah, benim gibi çok kötü. Benim gibi bir kız. Ay, tam bir psikopat. Çok kötü, aşırı kötü, aşırı kötü oluyor.
E, tamam yaz. Ee,
Ha, seen just now. Hadi.
anlat bana neden hala boşa zaman harcıyor, harcıyorsun.
Anlat bana neden hala boşa boşa zaman harcıyorsun?
Hadi.
Siktir.
Tamam.
Sin, sin. Ne yapayım? Ne yapayım? Yazıyor, yazıyor.
Bak, bekle.
<laughs> Ablanı bekliyorum ama. <laughs> Ablanı bekliyorum dedi. Tamam.
Ee, bebeğim sadece seninle uyanmak istiyorum. Aa, uyumak değil zaten, uyanmak istiyorum yazılıyor. Ben yanlış okumuşum. Ya uyumak ne demek? Yazdın mı?
Bebeğim mi yazayım şimdi çocuğa?
Evet.
Bebeğim.
Bebeğim sadece seninle uyanmak istiyorum.
Hayır, kötü hissediyorum.
Ya yaz.
<laughs> Uyanmak istiyorum. Attım. Bakayım.
Eğer bunları olmasaydı ihtiyacımız olan her şeye sahip olacaktık.
<laughs> Gördü.
I'm shaking. I'm shaking. <laughs> I'm shaking.
O saçmalıyorsun dedi. Saçmalıyorsun dedi.
<laughs> Tamam tamam.
Saçmalıyorsun.
Tamam. Bana ne yapmak istediğini söyle. Hadi. <laughs> Bana ne yapmak istediğini söyle.
Dini söyle. Şimdi bu çocuğa video atacağız mı?
Atacağız atacağız. Tamam. Ya bunlar aynı.
<laughs> Görmüyor, beni engelledi herhalde.
Hayır.
Midem bulandı.
Bana bir işaret ver. Elimi tut, iyi olacak. <laughs>
<laughs> Bana bir işaret, o gördü.
Tamam. Bekle bir, bir yazsın, bir yazsın.
İşaret ver.
Burada koy, burada koy.
Ne? Nerede koyayım?
Burada.
Böyle.
Görmek istiyorum.
Şöyle dönüyor. Kusura bakma ama ben ablanı seviyorum diyecek şimdi.
Ya ablanı seviyorum ne demek? Allah Allah. Neyse.
Kusura bakma ama hadi. Hadi. Destan mı yazıyor bu? Ablandan hoşlandım gibi bir şey ya. <laughs>
Bana bir işaret ver. At.
Bana bir işaret ver. E, e.
Bana bir işaret ver. Elimi tut, iyi olacağız.
Elimi <clears throat> elimi tut. İyi olacağız. Yanlış anlama ne olur.
Ay çok iyi bu çocuk ama.
Bu çok iyi.
<laughs>
Evlenmen gerekiyor. Bak yemin ediyorum bunun da bu. <laughs>
Söz veriyorum, hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Uğratmayacağım.
Hadi.
Söz veriyorum. Mayacağım. He.
Tamam.
Söz veriyorum. <laughs> Ay, ay, gördü. Benim <coughs>
Tamam, bitti.
Bitti mi?
Evet, başkasını açmalıyız. Başka bir şarkı açmalıyız hadi.
Ee, arıyorum de. Yok, hayır, arıyorum olmaz.
Hayır, şu şarkı şarkı vardı ya. Şu biraz önce hani gösteriyordun ya, evet.
Hangisi? Jenny? Yok, o best friends için.
Aa, kusura bak.
Kusura bakma dedi.
Ha, yine atıyor. Bekle. Acil bir bakar mısın dedi.
Bakma bakma.
<laughs> Ya bakacağım bakacağım.
Yok bakma, bir saniye. Bir düşünelim, ne yapacağız?
Ha?
Ne yap ne, ne, ne diyeceksin?
Yani açıp ne diyeceğim?
Yani e, kusura bakma. Ne ne diyeyim?
Ee,
Ne diyeyim?
ee, ya bir başka bir şarkı açmalıyız.
Tamam, şarkı bitti. Şarkımız bitti. Ee, Ariana Grande'nin güzel bir şarkılar var mı? Dangerous.
Tamam bekle.
Ee, I'm so into you, I can barely breathe.
Tamam bekle bekle. Into You Ariana sözleri.
And all I wanna do is to fall in deep.
It's to fall in deep. Oh baby, look what you...
A woman! Just let, let me be your woman. Woman, woman, woman.
Bekle.
Woman? Let me be your woman.
Ben seninim. Zar zor nefes alabiliyorum. I can barely breathe. Zar zor nefes alabiliyorum.
Yalnız bu bayağı abartılı oldu.
Yani. Ve tek yapmak istediğim daha da derine düşmek. <laughs> Ha, fakat çizgiyi e, <laughs>
Fakat çizgiyi asma kadar değil bebeğim.
aşacak kadar değil bebeğim.
Şimdi nasıl oluyor? Ne, ah, ne yazayım?
Ben seninim yaz. Yok ya şey şey yaz. Zar zor nefes alabiliyorum. Ya da zor nefes alabiliyorum. Ve tek yapmak istediğim daha da derine düşmek. <laughs>
Biz bittik.
Evet at. E, fakat çizgiyi aşacak kadar değil bebeğim.
E fakat çizgi çizgiyi ya çiz ay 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 çizgiyi aşacak kadar değil bebeğim.
Bak bunu da yaz. Oynadığımız oyuna bir isim ver. Ben zarı atıyorum. <laughs>
Onu yazmam gerekiyor. Oynadığımız oynadığımız oyna e
Oyuna oyuna. Oynadığımız oyuna bir isim ver.
bir isim ver.
Ben zarı atıyorum.
Ben zarı zarı nasıl yazılıyor?
Aa, giriyor.
Zarı atıyorum.
Tamam, tamam. Bir de yok, yok bir baksana yanlış da yazıyorum. Yanlış yani Türkçem kırık olduğunu da belli ediyorum bayağı yani.
Evet. Hı hı hı.
Çok kötü, aşırı kötü.
Tamam sus. Bebeğim başlattığın şeye bak. <laughs> Başlattın.
Evet, evet. Başlattığın şeye bak ya diyeceğim. Başlattığın.
Yok yok bebeğim başlattığın şeye bak. Burada sıcaklık yükseliyor. <laughs>
Hayır. Hayır. Başlattığın
Ya ama üzülüyorum ben.
<laughs> şeye
Bana da acil bir bakar mısın diyor. Özür dilerim şimdiden.
Ay.
İkimize, ikimize de engelleyecek.
YouTube bize ne yaptırıyorsun? İkimiz bu gidişle ikimiz de engelleyecek, onu biliyorum ya.
Burada sıcaklık. Bakayım.
Burada sıcaklık artıyor demeyeyim. Aşırı abartılı.
Diyeceksin.
Aşırı abartılı bak.
Vallahi.
Şu an gerçekten bir psikopat görünüyorum.
Senin, senin bir hareket yapmanı bekliyorum ve bekliyorum.
Tamam senin...
Ben bir hareket yapmanı...
E, onu söyle. Senin...
Senin bir hareket yapmanı bekliyorum.
Sen, seni bekliyordum. Seni bir şey yapma...
Senin bir hareket yapmanı bekliyorum.
Bir hara, işaret vermeyi bekliyorum. Yok.
Ya biraz hareket, hareket
Hareket... Hareket, hareket yapmayı yapmanı yapmanı bekliyorum.
yapmanı bekliyorum. Yazıyor. Ne yazdı?
Bekliyorum. Kuzu sen anlamıyorsun herhalde. Bekliyorum. Söyle, bittik artık ya. Bittik.
E, tamam sen at.
Ee,
Senin bir hareket yapmanı bekliyorum.
hadi.
Ee, ben bir hareket yapmadan önce.
Ben bir hareket yapmadan önce ama artık geç oldu diyeceğim. Ben bir hareket yapmadan önce.
Yok yok ama gerçekten yok yok. At.
<laughs> Hadi bittik. Biz sıçtık oğlum. Oğlum biz bittik ya. Biz değil de ben bittim.
Biraz tehlikeli fakat bebeğim ben böyle olmasını istiyorum.
İstiyorum evet. Yapma, ben istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biraz daha az konuşma ve daha fazla
<laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Yapma, ben istemiyorum. Üç nokta koydu.
Hmm. Tamam.
Bitti herhalde artık yani.
Ben seninim, seninim, seninim yaz. Hadi.
Tam bir psikopat.
Hadi evet.
Ben bir tam... Tamam ben seninim, senin seninim.
Hı hı. Yaz. Hadi e, at.
Bir, yani ben artık e, hayatımda o kadar rezil olmadım ve o kadar da utanmadım. Ama gerçekten yani ger yani ben şu an çok utanıyorum.
Ha, bak herkesin gözü üstümüzde. Bu yüzden bebeğim bu bir sır olarak kalsın. Hadi.
Ama ben açayım mı?
Hayır. Hayır, bir saniye. Bir saniye. Ne diyeceğim? Aç şeyde. Ee, kardeşim şey su... Ha, hayır. Hayır.
Kardeşime cevap ver. <laughs> Kardeşime neden böyle konuşuyorsun? <laughs>
Şey. Burnum akıyor.
Burnun akıyor her zamanki gibi. Açacağım. Açacağım.
<laughs> Bir saniye. Bir bekle. Yazıyor, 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 yazıyor.
Ya neden? Yazıyor mu? Tamam.
Kusura bakma. Çok iyi çocuk ya.
Ya çünkü kardeşimsin ya ondan.
Yok bence.
Yok yok bek, bek.
Bence bak.
Ben ablandan hoşlanıyorum. <laughs>
Oha. Daha fazla zorlama lütfen.
Oha. Ben bu kadar güzel miyim?
Yakıyorsun bebeğim. Çünkü engellemek zorunda kalacağım.
Bana var dediler. Aa, bana var dediler.
O yüzden uzatma istersen.
Tamam ya. <laughs> Tamam uzatmayacağım engelledim.
<laughs> Tamam, engelleyebilirsin mi diyeyim?
Ha, yok hayır.
Tamam, işimiz al, istediğimiz istediğimi aldım diyeceğim. Tamam, istediğimi aldım. Teşekkür ederim diyeceğim.
Ya
Ben tamam, istediğimi aldım. Teşekkürler.
Oha, hemen açmış bak yaz. Anlamadım değil.
Ee, şey like attı. Şimdi engelleyecek mi acaba?
Kardeşin de senin değil mi bu kişi?
Ne diyor?
Tamam evet bekle dedim. Yani şey video, evet videoyu hazırla.
Ben hemen videoyu yapayım.
Sonra atarız hemen ona.
Aynen. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarda ne düşündüğünüzü...
Bir şey söyleme diyor. Bir şey söyleme. Söylediğimi söyleme. <laughs>
Yazık ya.
Söylediğimi söyleme yani diyor.
Evet, evet anladım. Ee,
Tamam neyse şimdiden ben özür diliyorum. Ee, şey çünkü bu videoyu izleyecek. Ve ben şimdi yüzümü gösteremeyeceğim. Çünkü ee, çok fena görünüyorum. Neyse.
fena. Fena değil.
Fena fena.
Heh.
Neyse. Ee,
Ayrıca yok, çok güzel görünüyor da o yalancı.
neyse. Tamam.
Şakacı arkadaşımız, şakacı. <laughs>
Hadi kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz.